Selamünaleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün jalapeno biber turşusu yapacağım. Oğlum Ömer Asaf da bana eşlik ediyor. Çok merak ediyor yukarıda neler oluyor. Bir yandan yürümeye çalışıyor. Böyle elime eldivenleri giydim çünkü böyle doğrarken eli yakıyor ve bir, böyle bir yirmi dört saat falan yanması geçmiyor insanın elinden. Bu şekilde incecik incecik doğruyorum. Oğlum da beni izliyor. Bazen ikişer ikişer tane doğradığım oldu. Çünkü tek tek bitmiyor yani. Vakit alıyor. Burada malzemelerim var. Bu arada limonların kabuğunu soydum. Acılık vermesin diye. Kavanozun dibine nohut, sarımsak koyuyorum. Daha sonra biberleri sımsıkı yerleştiriyorum. Bu bir buçuk litrelik bir kavanoz. Zeytin kutusu. Bu şekilde dibek eliyle de iyice sıkıştırıyorum. Tam ayarlaş, ayarlamışım gibi üç tane kavanoz ayarladım ve üç tane kavanoza sığdı hepsi. Bir buçuk yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da şeker koyuyorum. Bir buçuk çay bardağı da sirke koydum, üzüm sirkesi. Kavanozların kapakları eskiydi ama ben kaynar suyla kaynattım bir on dakika. Ve en son üzerine kaynar su döküyorum üzerini doldurana kadar. Kapaklarını da üç ileri bir geri olacak şekilde kapatıyorum. Ve hazır kışlık jalapenolarım. Çerez gibiler. Bunlar benim pestillerim. Şimdi size annemin bahçesini gezdireceğim. Bu sene çok pestil yaptım. Erik yaptım, elma pestil yaptım, üzüm yaptım. Ve e, burada annemin güzlük baklaları var. Fasulyeleri yani. Güzlük biberleri var. Arjantin elması. Gördüğünüz gibi kurtlu. Çünkü çok ilaç atmıyoruz. Burada bal kabaklarımız var. Görüyorsunuz değil mi? Bütün bahçeyi sardı ama sadece iki tane kabağı var. Bütün bahçeyi ele geçiriyor ve iki tane meyve veriyor. Ama kocaman maşallah. Ve burada da ne var? Annemin süs kabakları var. Şunlara bakar mısınız ya? Bunlardan inşallah hem saksı yapacağım hem de fener yapacağım. Ve burada biberler, patlıcanlar var, fasulyeler var.
Burada da salatalıklar, güz biberleri, yani sonbahar biberleri, sarı, e, sarımsak var orada. Sonra bunlar bamya. Bu sene bamya çok güzel oldu maşallah. Fidanı da büyüktü. Kendisinin de oldu. Burada bir bal kabağı daha, sarmaşık domates. Burada mısırımız var. Köy mısırı olduğu için küçük böyle. Bodur yani. Ve kendini buraya atan, saklayan bir bal kabağı. Şuna bakar mısınız? Bu horoz ibiği. Ne kadar süslü ya. Böyle gerçekten e, çok ihtişamlı. Annemden istedim bunun tohumunu ama bunun tohumu yokmuş. Tarlaya dökülüyormuş. Topraktan götüreceğim mecbur. Burada upuzun bir ay çekirdeği var. Burada da bahçenin kalan kısmı. İlk bu taraftakileri yedik. İlk oradakiler olgunlaştı. Burada dinamamız var. Su motoru yani. Ve burada da üzüm. Bu sene üzümlerimiz çok olmadı. Yaz çok geç geldiği için. Sarmaşıklarımız. Bahçe biraz karışık. Annemler hayvancılıkla uğraşıyorlar. Bahçe hayvan derken bu şekilde oluyor. Burada orta tarhanam var. Allah'ım ağız tadıyla yiyebilmeyi nasip etsin inşallah hepsini. Burası annemin ocaklığı. Soslarımızı hep burada yaptık. Evet, bu yeşil fasulye, maydanoz. Bu yeşil fasulye ağacı dolanmış bildiğiniz. Burası annemin arka bahçesi. Ve ben gidiyorum artık. Arkadaşım götürecek beni Antalya'ya. Birkaç gün bizde kalacağız. Burada da benim göçüm var. Umarım arabaya sığdırabiliriz. Şunlara bakar mısınız? <laughs> Bir sürü. Konya'ya yüklenip gidiyorum. Burada çiçeklerim. Ve evet, çiçeklerim en ön koltukta eniştemle birlikte gidiyor. En konforlu olan onlar. Evet, geldik artık Manavgat'a uzun bir yolculuktan sonra. Oğlum heyecanlı bir şekilde merdivenleri kendisi çıkıyor. Durmak istemedi, kendi çıktı. Biraz biraz yürümeye çalışıyor ve bir ayakkabı buldu. Kendisini sandı. Şuna bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar, benden bu kadar.